Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir FIFA Mobile videosunda karşınızdayım. Bugün tam böyle hani bilgilendirme videosu tarzı bir şey çektim. Yani öyle çok bir şey oynayamayacağız maalesef. Yani size genel durumu göstereceğim ve nasıl coins kasabileceğinizi biraz göstereceğim. Ve bence oyunda yapmanız gereken şeyleri göstereceğim. Ben arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi öyle hani işte şunu yapın 10 milyonunuz olacak. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir olay yok. Benim fikrim bu tabii ki de yani. Hani belki olur işte denersiniz falan. Ben tabii ki bazı yayıncıların, YouTuber'ların şeylerini, taktiklerini deniyorum. Olursa iyi olur. Yani ama tabii ki onları da takip etmeyi unutmayın. Hani takip ediyorsanız. Ben herkesin fikrine saygılıyım. Herkesin de benim fikrime saygılı olmasını istiyorum. Benim fikrim coins kasmada arkadaşlar. Bir kere iyi bir kadro kurduktan sonra şu Division Rivals ödüllerinizi alın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Çünkü ödülleri hemen şöyle bir hesaplama yapalım. Şimdi ilk başta sıfırdan başlıyorsunuz değil mi? Bu arada oyunda cevher biriktirmeyi unutmayın. Ben maalesef cevher biriktiremedim. Yani videolar, yayınlar falan olduğu için şey yapmam, hani harcamam gerekiyor bilmem ne. Şimdi bir hesaplama yapalım. Bakın 50.000 jeton aldık. 125.000 aldık. 100.000 aldık. Bunların hepsi 150.000 aldık. 200 aldık. 450 oldu. 750 aldık. 400 daha aldık. 500, 1.1 milyon. 1.850 milyon yaptık ve burada da gördüğünüz gibi 1 milyon coins var. Buraya kadar gelebilirsiniz. Hani FIFA şampiyonu olmak için tabii ki çok çalışmak, hani çok iyi bir kadronuzun ve çok iyi bir oyuncu olmanız gerekiyor. Toplamda 4,5 milyon jeton alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten oyun için çok iyi bir rakam. Yani ben size bunu söyleyeyim. 4,5 milyon demek eğer liginize bağlı biraz. İngiltere Ligi'nde oynuyorsanız 2 tane iyi adama eşit. İtalyan Ligi'nde oynuyorsanız Zapata alabilirsiniz, Lukaku alabilirsiniz, Berardi, yani çok iyi adamlar alabilirsiniz bu paralara. Bir de cevhere bakalım. Şimdi 1000 cevher buradan alıyorsunuz. 800 buradan, 700, 1500. Cevher biriktirmek arkadaşlar bence oyunda çok önemli şeylerden biri. Cevheri öyle har vurup harcamamak lazım.
400 daha aldık. 300 aldık. 500 yaptı. 4500 cevher. 150, 275, 375, 450, 500 cevher. Toplam 5000 cevher alıyorsunuz arkadaşlar. 5000 cevher de çok güzel paketler açabilirsiniz yani. Hani tabii önemli etkinlikler, hani böyle çok uğraşıp çok güzel şeyler alabileceğiniz yerlerde harcayın bence. Bunları oynayın arkadaşlar. Benim şurada 916.000 taraftarım varmış. 925.000'de 1 milyon daha alıyorum. Ondan sonra bu hafta sonu olayında da arkadaşlar bence şöyle yapın. Şimdi benim elimde 3 bilet var değil mi? 3 bileti ben şimdi oynamak istemiyorum. Yani 3 bilet oynadığınız zaman belki size hiçbir şey vermeyebilir. Belki yenilebilirsiniz yani, olabilir. Bence en mantıklısı bu arkadaşlar, biriktirin bu bileti. Yani 10 tane 20 tane bilet yapın mesela. Öyle oynayın. Hani bir hafta es verin, bir hafta oynayın. 2 haftada bir oynayın. Bence çok daha mantıklı olacaktır. Yani bu lig eşleşmeleri için söyleyeyim. Lig eşleşmelerini ben oynamıyorum açıkçası. Yani normalde oynamam lazım ama hani üşeniyorum diyeyim. Böyle düzenli şekilde oynadığınız zaman bu tarz burada hani atıyorum mesela kaleci var. Young Boys'da oynayan. Burada Çin, Japonlu bir abimiz var. Bunlar gerçekten çok pahalı oyuncular. Mesela biriktirin, biriktirin. Mesela burada da böyle şeyler varmış. Fofana'ya bakalım mesela arkadaşlar, hemen şöyle fiyatına bakalım. Ben Fofana'yı bir ara takip ettim. Hani stoper almayı düşündüm bir ara. 86'lık Fofana. Fransız mesela şöyle bir maksimum 4 milyon diyelim. Arkadaşlar 2,5 mil aşağı yukarı 2.600, 2.700 aynen. 2.600'e bu adam gider. Çok rahat su içinde satarsınız. 2.600 yani hani belki daha da biriktirirsiniz. Bilmiyorum ne yaparsınız hani şey. Matuidi'yi alırsınız. Bakın 86, 75, 80 çok iyi bir kart. Yani verileri uçuk. Fakat işte ligi biraz sıkıntı. Yani Amerikan liginde biraz zor oyuncu öyle bulmak ama ülkesi Fransa. Oradan bir kurtarabilir. Mesela ben olsam alabilirim yani. Hani isterim. Çünkü şurada bir Fransız hattı var. Burada kalelerini değiştireceğim zaten.
Öyle bir şey yapabilirim. Orada arkadaşlar takımıma yeni iki tane adam geldi. Dembele ile Mukiele. Gerçekten hani Dembele şeyden alabiliyorduk, Şampiyonlar Ligi şeyinden. Ben öyle yapmadım. Ben göstereceğim birazdan ne yaptığımı. Dembele'yi almak yerine farklı bir yol seçtim. Zaten Dembele'yi de 1.900'e falan aldım ben. Mukiele'yi çok pahalıya aldım. 2,5 milyon aldım fakat hiç pişman değilim 2,5 milyon verdiğime. Gerçekten çok iyi bir adam. Hem Fransız, böyle bir avantajı var ve gerçekten çok dayanıklı, çok sert ve çok süratli bir adam. Yani sprint hızı uçuyor. Uçuyor gidiyor, ben size söyleyeyim. Haftanın takımı ile ilgili birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Haftanın takımını arkadaşlar atıyorum şimdi 15 saat kalmış bir sonraki haftanın takımının gelmesine. Bu 15 saat bittiği anda tık hemen şuradan alın. Yani fişiniz varsa mesela şu an 100 fişim oldu, hemen almayın. Şu 15 saat geçsin, yeniler gelsin. İlk başta alın. Kim çıkarsa hemen satın. 76'lık adam gelse bile çok iyi paralara gidebiliyor yani. İlk hemen sattığınız anda çok iyi paralara gidebiliyor. Onun da bilgisini vereyim. Ben mesela buradan açtım, 80'lik Griezmann çıkmıştı. Aşağı yukarı 1 milyon civarına sattım. Yıldız bileti için söyleyeyim. Yıldız biletinde bu şeye bağlı. Hani para yatırmakla alakalı bir şey. Bana hediye geldi. Arkadaşım hediye etti bunu. Bunu al dedi. İşte gönderdi bana. Ben de aldım. Yoksa ben kesinlikle bu oyuna para yatırmam yani. Gram içinden geçmedi öyle bir şey. Burada da güzel ödüller veriyor yani. Hani bu zaten PES dediğiniz olay kendini yenilemek demek. Hani kendini sürekli tolerans eden bir şey. 750 cevher böyle veriyor. Yani oyunun bu sene çok kolay şekilde cevher biriktirebilirsiniz. Bu da ben 89'luk sonu çok beğendim. Yani büyük ihtimal bu adamı aldığımda ben kadroya koyacağım gibi duruyor. Top sürme beceri geliştiricisi varmış. Buradan 330 bin, aşağı yukarı 1 milyon jeton toplayabiliyorsunuz ve yıldız fişleriyle şuradan 30 yıldız fişine 125 bin jeton alabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey. Yani çok güzel kasılabiliyorsunuz. İkonları arkadaşlar bence oynayın. Hala ikonları böyle umursamayan bazı kişiler gördüm. Hani tanıdıklarımdan. Hiç oynamamış adam daha. Tabi bu ikonlarda şöyle bir saçmalık oldu. Hatta bayağı bir o olay konuşuldu filan. Bir bug olmuş. Ben o arada oyunda değildim yani. Oyun oynayamaz durumdaydım.
Böyle bir şey olmuş. Bu sürekli oynayabiliyor musunuz? Öyle bir şey varmış. Millet işte ikon puanları kasmış. Adam 89-88'lik ikon falan almış. Benim yorumumu sormuş birkaç kişi Twitch'te. Benim yorumum şudur. Hani nasıl diyeyim? Hani o kişilere suç atmak çok yanlış bence. Hani kim onu görse arkadaşlar aynı şeyi yapardı. Burada hiç bence birbirimizi kandırmayalım. Ben de görsem, dürüst konuşuyorum, ben de yapardım. O puanları kasardım. Full enerjim bitene kadar. Sonra da giderdim ikonumu alırdım. Bu da suçlanacak taraf EA Sports. Niye böyle bir şey yaptınız? Hani burada da işte bize de ikon verin falan. Bence bunlar yanlış şeyler. Alan almışsa o anı değerlendirmiş. Hani o anı değerlendirmek önemli. Ben buradan ikon alsam mesela, hani atıyorum 1000 puanım olsa ilk alacağım kişi ya Puyol olurdu ya da Cannavaro olurdu. İkisinden birini alırdım. Ya da orta saha alırdım. Ama ben burada arkadaşlar %90 4-2-4 taktiğinde orta sahanın puan vermesi çok önemli. Yani kimyayı vermesi çok önemli. O yüzden orta saha alacağım gibi duruyor. Onun dışında şu yılbaşı takviminden hiçbir şey gelmiyor. Yani şu hatta göstereyim bana ne çıktığını. Bu rastgele mi geliyor acaba kişilere yoksa fix mi ödüller? Yani bakın şu gördüğünüz gibi bir 750 cevher çıktı iyi olarak. Başka bir şey de çıkmadı zaten. Onun dışında size gösterebileceğim şeyler şu geçmişimden iyi ödüller çıkabiliyor. Onun bilgisini vereyim. Bir de şu takımda bir şey göstereceğim. Kesinlikle şu anda ben 101 genim arkadaşlar. Yani şu an oyun için çok iyi bir gen. Yani çok iyi bir rating. 136 kimyam var. Şurada işte bir lig maçımız bittiği zaman onu da alacağım. 140 yapacağım. Gördüğünüz gibi kadrom böyle. Ortalama 86, 87, 89 civarı oyuncular var. Çok ağırlıklı. Hani ortalaması 87 desek olur. Evet. 87 diyelim. Ben burada farkındaysanız herkes 2 beceri geliştiricisi almış. İşte Calderlin 3 almış. Burada derece yükseltme, derece puanım yok benim maalesef işte. Sıkıntım o şu anda. Hatta gelin size bir şey yapalım. 81'lik oyuncu istiyordum. Bakalım. Evet. Şu Antony bilerek kimseye şey yapmıyorum ki şey yapacağım. Antony. İkon görevinde kullanacağım. Kadro kurma görevinde. Şu 81 üstü diyelim. Acaba 80 bine var mıdır? Bakalım.
Tam da aynen 72 bin. Aa, 50-60 bin var ya. Şimdi videodayız lan, ben normal zamanda ben bunları şey yapardım. Scoutlardım, böyle 72 bin almam asla. 72 bin aldık arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ben buradan Diogo Jota'ya basmak istiyorum. 50 bin coins istiyor derece 3 yapabilmek için. Şunu da unutmayın arkadaşlar, <laughs> onu da söyleyeyim de. Derecelerinizi transfer etmeyi unutmayın oyuncuyu satarken. Benim kaç defa öyle derecem gitti. Çok kötü bir duygu. Burada da 2 tane daha derece basarsam 102 tane olacağım. Yükseltmeleri ilk başta yapmayın demiştim ben ilk videomda. Şimdi yapabilirsiniz. Kadrolar artık daha oturmaya başladı herkeste. Onun dışında bir de şöyle bir şeyim var. Size taktik olarak. Şampiyonlar Ligi'nde şimdi ben burada şöyle 2000 puanımı tamamladım. Fakat bu Ferdinand'ı almak isterdim, alamadım. Yani 1500 puanı yapamam şu anda. 2 gün kaldı. Ben şöyle bir şey yaptım. Etkinlik ilk çıktığında, bu her etkinlik için geçerli. Alabiliyorsanız alın. Ander Herrera'yı ilk etkinliğin başında aldım. 750 bin liraya sattım. De Ambrosio. Evet, doğru söyledim. Bu adamı da aldım. 800 bin, 600 bin civarında bir fiyata sattım. Bakın bu ikisi zaten 1,5 milyonu çıkardı neredeyse. Bekleseydim eğer, şu anda bakarız fiyatlarına birazdan. Bu 300-350 bin, bu da 300-350 bin, 400 civarı. Hani öyle bir karım oldu. Sonra hemen hiç beklemedim. Deli Blind'de aldım. 1,5 milyon, 1.200 civarına sattım. Tyson'ı çok geç alabildim maalesef. Tyson herhalde bir 600-700'e satmışımdır Tyson'ı maksimum. Burada ilk başta Zapata'yı aldı millet. 5 milyona, 4 milyona falan millet kadrosuna aldı bu adamı. Şu anda 1,5 milyon. Yani stratejinizi iyi, iyi belirleyin bence. Çünkü çok şey oyunda. Çok açık var. Burada da kesinlikle bana bir adam çıkmadı. Onu da söyleyeyim. Hani anca kim bu, 85'lik biri çıkmış galiba. Bakayım, evet, 85'lik biri çıkmış. O kadar. Hani bunlar zaten para etmiyor. Hani şundan sonrası para etmiyor. Yani burası ediyor sadece. Burada da Stones hani 1.300 1.400 civarı ediyor. Şu 4'ü para ediyor.
Şu özel maçları da arkadaşlar bence oynayın derim. Ben yarısını bitirmişim. Bugün bitiririm bunu. Hani ama etkinlik bitti benim için. Bence bunları da oynayın. Hani bir etkinlik geldiği zaman zaten UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliği her 2-3 haftada bir geliyor galiba. Öyle bir olayı var bunun. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Şurada hiç kimsenin iplemediği böyle gümüş oyuncular var. Hiç kimse umursamıyor bunları, böyle duruyor. Arkadaşlar bir tane öyle bir şey oldu ki yemin ediyorum bir gümüş geldi 350 bin lira ediyor. Ben gittim 320'ye koydum. Dedim herhalde hani bu gitmez ama biz bu ne? Biz yine de bir şey yapalım da bu nasıl bir şey ya? Çok enteresan. Herhalde gitmez falan dedim ilk başta. Sonra bir baktım 320 bin coins'e gitti. Ne oldu? Gümüş oyuncu sattım. Hani bilginiz olsun. Bu da aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, bugünlük benim taktiğim bu kadardı. Ben bunlarla açıkçası böyle bir kadro kurdum. Bu kadar hani kime göre iyi, kime göre kötü dersiniz. Böyle bir kadro kurdum. Yani kesinlikle taktiklerim bunlardı. Daha iyi şeyler vardır belki. Yani daha böyle mantıklı, daha güzel taktikler vardır. Ama ben bunları kullanıyorum. Kullandıklarımı verdim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.